1 Temmuz 2023 tarihinden geçer olmak üzere yılın ikinci yarısına ilişkin memur ve emekli maaş düzenlemesi kanun teklifi parlamentoya sunuldu. Bu kanun teklifine göre 1 Temmuz'dan geçerli olmak üzere memur sözleşmeli ve memur emeklilerinin maaşlarında enflasyon farkı dahil olmak üzere 17.55 oranında artış yapılacak. Ayrıca 15 Temmuz'dan geçerli olmak üzere memur ve sözleşmeli personellere net rakamı olarak söylüyorum 8077 TL ilave ödeme yapılacak. Yani ek ödemeleri tüm memur ve sözleşmeli personelin 8077 TL artacak. Yasa teklifinde bu artışın memur emeklilerine yani 8077 TL seyyanın artışın yansıyıp yansıyamayacağına ilişkin herhangi bir hükme rastlayamadık. Bu haliyle yasalaştığı takdirde ya yani memurlar emekli olduklarında bu seyyahla ödenen e, ilave 8.077 TL'den ne emekli aylığı olarak ne ikramiye olarak herhangi bir fayda sağlayamayacaklar. Aynı şekilde mevcut emekliler de e, bu haliyle bu kanun teklifinin bu şekilde çıkması halinde bu 8.077 TL'den mahrum kalacaklar. Dolayısıyla biz haksen olarak e, eskiden beri şunu savunuyoruz. Bu ilave ödemeler memurun ve emeklinin hayrına değildir. Bu ilave ödemeleri mutlak suretle taban aylığına dahil edilerek memurlar emekli olduklarında emekli maaşlarına da ve ikramiyelerine de yansıtılması gerekiyor. Henüz bu bir tekliftir. Dolayısıyla bizim talebimiz yarın parlamentoda gerek komisyonda gerek genel kurulda mutlak suretle bir düzenleme yapılarak bu 8.077 net olacak şekilde tabanayla ilave edilmesi ve tüm memur emeklerinde kapsayacak şekilde bir düzenleme yapılması gerekiyor.